بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لقطة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا أعوذ بك اضل أو ظل أو ظل أو ظلم أو ظلم وجهل أو, أو, أو يجهل علي Allahümme inna nes'elike al-afu afiyete ve Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyad-ı 112. hadisi şerifine geldik. Riyad-ı Sarihi'nin bölümünü okuyorduk. Said bin Abdülaziz Rabia bin Yezid'den, Rabia'nın Ebu İdris el-Khavlani'den, onun da Ebu Zer Cündep bin Cünade radıyallahu anhudan Onun da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan Peygamber Efendimizin de Cenab-ı Allah'tan rivayetine göre يروي يَرْوِ عَنِ اللّٰهِ تَبَارَكَ حَدِيثِ Hadis-i Kudsi انه اَنَّهُ اللَّهُ تعالى يا عبادي عِبَادِ اِنِّي حَرَّمْتُ الظُّلْمَ عَلَى نَفْسِي وَجَعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ مُحَرَّمًا فَلَا الله تعالى Ben zulmetmeyi kendime haram kıldım. Onu sizin aranızda da haram kıldım. Artık birbirinize zulmetmeyiniz. Ya ibadi kullukum dallun illa men hedeytuhu festehduni ehdikum. Ya ibadi kullukum jai'un illa men at'amtuhu festat'imuni ut'imkum. Allahu Teala kullarım benim hidayet ettiklerim dışında hepiniz sapıtmışsınız. O halde benden hidayet dileyin ki sizi doğru yola ileteyim. Ey kullarım, benim doyurduklarım hariç hepiniz açsınız. Benden yiyecek isteyin ki sizi doyurayım. Ya ibadî, kullukum arin illa men kesevtuhu festeksuni eksukum. Ya ibadî innekum tughti'ûna bil-leyli ve'n-nehâr <laughs> ve ene aghfiru'z-zunûbe cemî'an fasteghfirûnî aghfir lekum Allahu kullarım benim giydirdiklerim hariç hepiniz çıplaksınız benden giyecek isteyin ki sizi giydireyim kullarım siz gece gündüz günah işlemektesiniz bütün günahları affeden de بندنفلي يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب, قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا Allah-u Teala kullarım bana zarar vermek elinizden gelmez ki zarar verebilirsiniz. Bana fayda vermeye gücünüz yetmez ki fayda veresiniz. Çünkü faydayı da veren, zararı da veren Allah Teala. Kullarım, evveriniz, ahiriniz, insanınız, cinleriniz, en muttaki bir kal kişinin kalbi ve duygusuna sahip olsalar, bu benim mülkümden herhangi bir şey arttırmaz. Yani yeryüzündeki bütün insanlar, cinler, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek olanlar, hepsi kafasını secdeden kaldırmasa Allah'ın mülkünde bir şey arttırmazlar. Tam tersine hepsi günah şeseler Allah'ın mülkünde bir şey eksiltmezler. Ya ibadî, لَوْ أَنَّ أَوَّلَكُمْ وَآخِرَكُمْ وَاِنْسَكُمْ وَجِنَّكُمْ كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملك شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في سعيد واحد فسألوني فعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخية إذا أدخل البحر وين الله تعالى قل Evleriniz, ahiriniz, insanınız, cinleriniz en günahkar bir kişinin kalbi ve duygusuna sahip olsalar bu benim mülkümden en küçük bir şey eksiltmez. Kullarım, evleriniz, ahiriniz, insanınız, cinleriniz bir yerde toplanıp benden istekte bulunacak olsalar ben de her birine istediğini versem bu benim mülkümden ancak iğne denize daldırılıp çıkarıldığında denize ne kadar eksiltilebilirse işte o kadar azaltır. Yani hiçbir şey eksiltmez. Aldınız iğneyi denize daldırdınız ve çıkardınız. Ne eksildi? Hiçbir şey eksilmedi. Ya ibadi inneme hiye amalikum ahsiha lekum thumme uvefikum iyyaha femen vecede hayran fel وَمَنْ وَجَدَ غَيْرَ ذَٰلِكَ فَلَا يَلُومَنَّ اِلَّا نَفْسَهُ قَالَ سَع۪يدُ قَالَ اَبُو اِدْرِيسُ اِذَا حَدَّثَ بِهَذَا الْحَد۪يثِ جَثَى عَلَى رُكْبَتَيْهِ رَوَهُمْسُ Kullarım işte sizin amelleriniz Onları sizin için saklar Sonra onları size geri veririm Artık kim bir hayır bulursa Allah'a hamd kim de hayırdan başka bir şey bulursa, öz nefsinden başka kimseyi ayıplamasın. Said bin Abdülaziz dedi ki, Ebu İdris el havlani bu hadisi rivayet ettiği zaman, dizleri üzerine çöküverdi. Yani hadisin dehşetinden dolayı, dizisti de yere çöktü. Hadisimiz İmam Müslim, Rahimullah rivayet ediyoruz. Ahmet bin Hanbel'in, Şamlıların en sağlam rivayeti dediği bu hadisi kutsi Cenab-ı Hak ile kullarının durumunu açıkça ortaya koymakta hiçbir şekilde ve hiçbir konuda ilahi takdir ve tasarrufun dışında karınamayacağını her şeyin sadece Allahu Teala'nın dile, dileğine bağlı olduğu en kesit ifadelerle anlatılmaktadır. Bu sebeple Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmek ve yasaklarından kaçınmak konusunda hususuna tembel davranmamak, nefsin arzularına uymamak gerekmektedir. Böylesine bir konuma sahip olan bizleri nasıl bir mücahede vermesi lazım geldiği artık iyice anlaşılmıştır. Allahu Teala adildir, zulmetmez, zulmü sevmez, zulme razı olmaz. Hidayet Allah'tandır. Hidayetin ana kaynağı Allahu Teala'dır. Peygamber de değildir. Hidayetin ana kaynağı Allahu Teala'dır. Eğer peygambere kasaydı bütün Mekke'nin hepsi Müslüman olması lazımdı. Bütün Medine'nin hepsi Müslüman olması lazımdı. Dünyada herkesin Müslüman olması lazımdı ama Allahu Teala imanı seçiyor. İman ehlini seçiyor. Onun içinden sadece elverişli olanları ne yapıyor? Cennetine koyuyor. Musa Aleyhisselam bir gün Allahu Teala'ya ya Rabbim cennete koyduğun kulları da sen yarattın. Cehenneme koyacağın kullarını da sen yarattın. Yani o kulları da yaratmışken onları niye cehenneme koyuyorsun diye Allahu Teala hikmetini sormuş. İtiraz değil bu. Hikmetini sormuş. Allahu Teala da ey Musa demiş bir ekin ek demiş. Tarla ekin ek. Ekin ekince bu sefer Musa Aleyhisselam ekini sulamış, ekin büyümüş, hasat vakti gelmiş, onun hasadını yapmış, işte onun yani yarayacak olanını almış, kerin çöpünü onu da atmış. Allahu Teala ne yaptın? Ey Musa demiş. O da ya Rabbim, demiş. Ekini ektim, suladım. Ekini sulayacaksın, ağaçsa ağacı sulayacaksın, bu meyvesi olacak. Ondan sonra ne yaptın? Ya Rabbim demiş, yiyecek olanı, yarayışlı olanı aldım, yaram yanı da aldım attım demiş. İşte ben de kullarımı böyle yapıyorum demiş. Allah-u Teala. Hani sen ekini ektin, o ekinden faydalı olanı aldın. İşte ben de kullarımın faydalı olanlarını cennetime koyuyorum. Faydası olan çer de cehenneme koyuyorum demiş Allah-u Teala. Bu hadis, hadis sahibi hadis. Allahu Teala cennetine layık olanlara iman veriyor. Onları imanla şereflendiriyor. Ona hamd etmek lazım. Sadece bu iman nimetinden dolayı başımızı secdeden kaldırmasak yeridir. İman nimetinden dolayı. Allahu Teala bize imanı verdiği için kullar içerisinden bize seçmiş bizi ve bize imanı vermiş. Bu bile bizim için şükre değer hamd etmeye değer ana şeydir. iman en büyük şey. Çünkü iman olmadan cennete giremiyor kişi. İman olmadan cennete giremiyor. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyorlar? İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Kamil manada iman etmiş olmazsınız. Size Aranızda sevgiyi artıracak şeyi söyleyeyim mi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam? Aranızda selamı yayın. Aranızda selamı yayın. Selamı tanıdığa da tanımadığa da vermek lazım. Selamı yaygınlaştırmak lazım. Selam Allah'ın isimlerinden bir isim. Selamı yaymak demek Allah'ın isimlerinden bir ismi yaymak demektir. Onun için Esselamu Aleyküm deyin. Aleyküm Selam desin ve Rahmetullah desin ve Berekatühü desin ne yapsın? Bu selamı yaygınlaştıralım. Bu çünkü imanımızın tezahürü. İmanımızı ne yapıyoruz? Karşı muhatabımıza hem gösteriyoruz hem de sevgimizi izah etmiş oluyoruz. Rızık Allahu Teala'nın takdiri. Demek ki cinlere de insanlara da Allah rızık veriyor. Rızkın kaynağı Allahu Teala'dır. Kul kusursuz olmaz bu hadisten onu da öğreniyoruz. İstiğfar edecek, tövbe edecek, Allah'a dönecek, Allah'a yönelecek. Allah da onu bağışlayacak. Yani biz her an yanlış yapabiliriz. Her an hata edebiliriz. İstiğfar edeceğiz, tövbe edeceğiz, Allah'a yöneleceğiz. Allahu Teala'nın ihsan deryası sonsuz ve sınırsızdır. Bakın petrol bitecek diyorlar, doğalgaz bitecek diyorlar, şu bitecek diyorlar. Ama Allahu Teala'nın yanında Hiçbir şey tükenmez. Her şey biter insanlar ama Allah'ın yanında bitmez. Allah'ın hazinesinde yeryüzü ve gökyüzü hazinesinde hiçbir şey bitmez. İnsanlar rızkı yerde arıyorlar. Ama Allah Teala ne diyor? Ve fi's sema'i rizqukum ve ma tu'adun. Rızkımız neredeymiş? Gökteymiş. Sen ekini ekiyorsun, tohum atıyorsun. Ne bekliyorsun? Yağmur bekliyorsun. Niye? Gökten gelecek. O inecek, o yağmur tohumla buluşacak ve o filizlenecek. Allah Celle Celaluhu gökten gönderiyor sana. Allahu Teala her birimizin amellerini kaydettirmektedir. Melekler ne yapıyorlar? Onu yazıyorlar. Kayıt altına alıyoruz. Hangi saat, hangi dakika, nerede olmuş her şeyi yazıyor melekler her şeyimizi yazıyorlar. Ömrün sonlarında hayrı artırmaya teşvikle alakalı bölüme geldik. Evelem nu'ammirkum ma yetezekkeru fihi men tezekkera ve ca'akumun nadir. <laughs> Fatır suresinin 37. ayet kelimesi. Düşünecek olanın düşüneceği kadar sizi yaşatmadık mı? Hem size uyarıcı da geldi. İmam Nevevi bu ayet kelimeyi şöyle açıklamaktadır. Abdullah İbn Abbas ve meseleyi iyi tetkik eden alimlere göre bu ayetin anlamı biz sizi 60 yıl yaşatmadık mı demektir. Yani sizin düşünecek kadar ömür vermedik mi derken Allahu Teala yani siz size biz 60 yıl ömür verip düşünecek kadar vakit vermedik mi? Nitekim biraz sonra nakledeceğimiz hadis-i şerifte de bu manayı pekiştirmektedir. Bazılarına göre sizi 18 sene, bazılarına göre 40 sene yaşatmadık mı demektedir. Bu son yorum Hasan el Basri, El Kelbi ve Mesruka aittir. Ayrıca bu görüş İbn Abbas'tan da nakledilmiştir. Medinelerin 40 yaşına gelince kendilerini ibadete verdikleri rivayet edilmiş. Bazı ayette işaret edilen sürenin bulu yaşı olduğunu söylemişler. İbn Abbas ve alimlerin büyük bir çoğunluğu ayetteki size uyarıcı da geldi ifadesinden uyarıcıdan maksat Peygamberimiz Aleyhisselam olduğunu söylemişlerdir. İkrime, Sufyan İbn Uyeyne ve daha başka ayette uyarıcı sözünü ihtiyarlık olarak da yorumlamışlardır. Gerçeği Allahu Teala bilir. Allahu alem biz sevap. Bilmiyoruz yani. Sonuçta biz ayet okuyoruz, hadis okuyoruz. Allahu Teala'nın muradı nedir? Peygamberin muradı nedir? Netice nedir? Biz karinelere bakarak yorumlar yapıyoruz ama en iyisini Allah bilir. Ona bırakmak lazım. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kale e'zalallahu ila imri'in hatta seneten ravahul Allahu Teala 60 yıl ömür verdiği kişinin bahane ileri sürme imkanını ortadan kaldırmıştır. Hadisi İmam Bukhari rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini anlatırken ümmetinin ömrünü benim ümmetimin ortalama ömrü 60-70 yaş arasıdır. Bu Tirmizi'de İbn-i Mace'de geçiyor. Bu hadisi daha önceden de okumuştuk. İbn-i Abbas radıyallahu anhumanın rivayeti şöyledir. Kâle kâne umaru رضي الله عنه يدخلني مع أشياخ بدر فكأن بعضهم وجد في نفسه فقال لما يدخل هذا معنا ولنا أبناء مثله فقال عمر إنه من حيث علمتم فدعاني ذات يوم فأدخلني معهم فما رأيت أنه دعاني يومئذ ليريهم قال ما تقولون في قول الله تعالى إذا جاء نصر الله والفتح Ömer radıyallahu anhu Bedir gazvesine savaşına katılmış yaşlı olanlarını istişare meclisine toplardı. Gerçekten dinde ileri olan, Allah katında değeri olan insanlarla istişare ederdi Hazreti Ömer radıyallahu anhu. Danışma meclisine beni de dahil etti. Sahabilerden biri buna içerlendi ve dedi Hazreti Ömer'e dedi ki bu neden bizimle beraber oluyor? Yani bu çocuk çünkü Hz. Ömer radıyallahu anh'ın halife olduğunda i̇bn Abbas radıyallahu anh'ın ya 15 yaşında o civarlar yani. E şimdi onlar büyük. Danışma meclisi bu devletin en üst kademesi ve 15 yaşındaki bir çocuk da danışma meclisine alınıyor. Onlardan birisi ya dedi bizim de bunun bu yaşında çocuğumuz var. Niye bunu bizimle beraber alıyorsun? Hz. Ömer de bildiğiniz bir sebepten dolayı diye cevap verdi. Derken bir gün beni çağırdı ve büyük sahabilerin meclisini aldı. Bana öyle geliyor ki o gün benim bilgimi ve anlayışımı onlara göstermek istedi. Sahabe-i kirama Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde yani İdhece'e Nasrullah ayeti geldiğinde diye başlayan Nasr suresi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu sureyi nasıl değerlendiriyorsunuz? dedi. Bir kısmı da şöyle dediler. فَقَالَ بَعْدُهُمْ أمرنا نحمد الله ونستغفره اذا نصرنا وفتح علينا وسكت بعدهم فلم يقل شيئا فقال لي اكذلك تقول يا ابن عباس فقلت لا قال فما تقول قلت هو اجل رسول الله صلى الله عليه وسلم اعلمه له قال اذا جاء نصر الله والفتح وذلك علامه اجلك فسبح بحمد ربك واستغفره إنه kana توابا فقال عمر رضي الله عنه ما أعلم منها إلا ما تقول رواه البخاري bir kısmı yardım görüp fetih gerçekleşince Allah'a hamd ve istiğfarla emrolunmaktayız dedi. Kimi de hiç yorum yapmadı. Hazreti Ömer de bana dedi ki ey İbn Abbas sen ne diyorsun dedi bu ayetleri tefsirinde. Ben de onların dediği gibi değil dedim. Peki ne diyorsun dedi. Yani sen de onlar gibi mi düşünüyorsun dedi. O da hayır dedi. Ben de onlar gibi düşünmüyorum dedi. Ben dedi şöyle düşünüyorum. Bu sure Hz. Peygamber Aleyhisselam'ın ecelinin kendisine bildirildiğini ifade etmektedir. Allah'ın yardımı ve fetih sana gelince ki bu senin ecelinin geldiğinin alametidir. Yani Mekke feth olunduktan sonra sen vefat edeceksin. Baba. Rabbini hamd ile tesbih et, bağışlanma dile çünkü o tövbeleri kabul edendir buyuruyor dedim. Bunun üzerine Hazreti Ömer ben de bu sureden senin dediğinden başkasını anlamıyorum dedi. Bu hadisimizi Bukhari rivayet ediyor. Aynı zamanda Tirmizi'de de var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu geldikten sonra istiğfarı arttırdı. Subhanallah ve bihamdihi artırdı. Yani o hani sahabeden bazıları bunları artıracağız dediler ya. Efendimiz Aleyhisselam'a bir alamet, işaret. Artık senin ecelin yaklaştı. Ömrün sonuna geldin. Efendimiz Aleyhisselam ne yaptı? Bundan sonra Subhanallah ve bihamdihi estağfirullah ve etubuleyk cümlelerini çoğaltmaya başladı. Aleyhisselam bu, hadis, bu ayetle amel etti. حضرت عائشه انمزه نیبت رضي الله عنها قالت ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاه بعد ان نزلت عليه اذا جاء نصر الله والفتح الا يقول فيها سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي متفق عليه اللهن yardımı erişip fetih gelince yer, ayeti indikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıldığı her namazda, mutlaka Rabbimiz senin her kusurdan uzak olduğunu bilir ve söylerim seni hamd ile anarım Allah'ım beni bağışla derdi yani bunu istiğfarı hamdi tahmidi arttırdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bukhari Müslüm hadisi İmam Bukhari'nin sahihi ile İmam Müslüm'ün sahihinde Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edilen başka bir rivayette de şöyledir Kâine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem يكثر ان يقول في ركوعه وسجوده سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي يتاول القران وفي روايه لمسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر ان يقول قبل ان يموت سبحانك اللهم وبحمدك استغفرك واتوب اليك افندم صلى الله عليه وسلم ركوعه سجوده اللهم سنن هر قصورdan uzak oldugunu bilir ve soylerim rabbimiz sana hamd ederim Allah'ın beni bağışla duasını tek sık tekrarladı. Bu sözüyle o Kur'an'ın emrini uygulardı. İmam Müslim'in rivayetine de denilmektedir ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından önce seni her kusundan uzak tutar, sana hamd eder, senin bağışını diler, sana tövbe ederim duasını sık sık tekrar ederdi Efendimiz Aleyhisselam. Yine Hazreti Ayşe annemiz şöyle dedi. Kâlet Ayşe, kultu ya Resulallah. Ma hadihi al-kalimat allati araka ahdathatha qala li fi ja'a ila Efendimiz Aleyhisselam'a ya Resulallah sende daha önce söylemediğin şimdi söylediğin tekrarladığın bazı dualar görüyorum yani yeni yeni bazı cümleler bunlar nedir dedi. Efendimiz Aleyhisselam da ümmetimle ilgili olarak benim için bir işaret tayin edilmiştir. Onu gördüğüm zaman bu kelimeleri söylerim. Bu işaret Nasır suresidir buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Yine İmam Müslim'in bir başka rivayetinde bu husus şöyle ifade edilir. Kâne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüksür <laughs> min kavli subhanallahi ve bihamdihi estağfirullaha ve atubu ileyhi kâlet قلت يا رسول الله اراك تكثر من قول سبحان الله وبحمده استغفر الله واتوب اليه فقال اخبرني ربي اني سارى علامه في امتي فاذا رايتها اكثرت من قول سبحان الله وبحمده استغفر الله واتوب اليه فقد رايتها اذا جاء نصر الله والفتح فتح مكه ورايت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان tevvabe. Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o kelimeleri niye tekrarladığını söylemiş. Aleyhisselatü Vesselam da ben Allah'ı ona yakışmayan sıfatlardan uzak olduğunu belirtir. Ona hamd ederim sözlerini sık sık söylediğini. Hazreti Ayşe diyor ki Subhanallah ve bihamdihi Estağfirullah ve etubileyh sözlerini görüyorum ki pek sık söylüyorsun. Peygamberimiz Aleyhisselam da Rabbim bana ümmetim içinde bir alamet göreceğimi bildirdi. Allah ın, Allah ın, Allah ın, Allah ın. Onu gördüğümden bu yana Subhanallahü bihamdihi Estağfirullah ve etubu ile sözünü çok söylerim. Ben o alameti Mekke'nin fethine işaret eden Allah'ın yardımı ulaşıp fetih gerçekleşince ve insanları grup grup Allah'ın dinine girdiklerini gördüğünde Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret ile. Çünkü Allah tövbeler çok çok kabul edendir. Mealindeki Nasr suresini suresinde gördüm buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Enes radıyallahu anhu'nun rivayeti. "Kâl inna Allah azza ve cel tâbe'al vahye ala Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem kabl mevtih hatta tuvfiye ekser mâ vahyu" aleyhi muttefakun aleyh Allah-u Teala peygamberin vefatından önce vahiyi sıklaştırdı öyle ki peygamber aleyhisselam vahiyin en sık geldiği bir sırada vefat etti yani gecenin en karanlık olduğu zaman gündüzün şafağın atacağı zamandır vahiy en sık bir şekilde geldi efendimiz aleyhisselam çünkü vefat edecekti artık Allah Celle Celaluhu rahmeti sağanak sağanak bol bir şekilde geldi. Ondan sonra vahiy kesildi. Hadisi Bukhari Müslüm rivayet ediyor. Cabir radıyallahu anhu'nun rivayeti Peygamberimiz sallallahu aleyhi şöyle buyurdu. Yub'atü kullu abdin ala mâ aleyhi ravahu Müslim Her kul öldüğü hal ameli üzere diriltilir. İmam Müslüm tarafından rivayet ediliyor. Nasıl yaşarsanız öylece ölür, nasıl ölürseniz öylece diriltilirsiniz. Bu yarısı da görüş, görünüş açısından genel bir gerçeğe dikkat çekmektedir. Nasıl yaşıyorsak o şekilde de diriltileceğiz. O zaman Allah Celle Celaluhu ile beraberliğimizi, peygamberle beraberliğimizi, salih insanlarla beraberliğimizi, yani salih insanların meclislerini ne yapmak lazım? Onların meclislerinde sürekli bulunmak lazım. Allah Celle Celaluhu anılan peygamberin anıldığı meclisleri ihmal etmemek lazım. Çünkü nasıl yaşarsak öyle diriltileceğiz. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip etsek. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan Rabbike Rabbizete amme yasfunu selamun ala al-müsselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.